Engeller imkanlardan daha fazla olabilir. Ama engellere bakmadan mevcut imkanları en iyi şekilde değerlendirerek düşe kalka hedefe yürüyen insan kazanır. Korkuyu ve cesareti yerli yerinde kullanan insanlar başarılı olur. Bir de hafızasından olmazı silen, lügatından, sözlüğünden imkansızı çıkaran, yılmayan, tırsmayan, hayattan korkmayan, pes etmeyen ve vazgeçmeyen insanlar başarılı olur. Formül bu. VAZGEÇMEMEK.
Kah eserim yeller gibi, kah tozarım yollar gibi, kah akarım seller gibi. Gel gör beni aşk neyledi.